Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir de size bir duyurum var. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İlk baştan başlayalım. Ben bu motorlara başladım. Neyse, oyunu anladınız. Böyle bir motorum olduğundan anladınız. Acaba kaç param var? Arkadaşlar size soracağım şey şuydu. Ay söyleyeceğim şeyi sormuyorum. Cevabım bu. Yani cevabım da değil. Yani ben söyleyeyim. bin altı yüz görüntülenme olduk. En son attığım video Shorts altı yüz doksan yedi görüntülenme almış ve bütün videolarımı, bütün shortslarımı topla bin altı yüz görüntülenme almış. İsterseniz gidin bakın. Hayır, bakamıyorsunuz ki oğlum. Sizin mi kanalınız? <laughs> Ama sonra gösteririm ben size. Bu videonun sonunda. Evet. Evet. Bu oyunun son motoru değil ya. Değil değil. Aslında ee, ben bir şey demedim orada. Ee, şöyle bakalım. Bununla oynamayacağız. Bununla oynayacağız. Ankara yerde oynayacağız. Çok ses var değil mi? Abi ben iki dakikada ulaşırım ya. Ben o, o kadar hızlı da gitsek aslında biraz zor olur. Bitirdim. Alkış bana bence. Onu söylüyorum. Ya bende bir sürü var ondan. Vermenize gerek yok yani. Uçak moduna alındı. <laughs> Ön kaldırdı kalın. Yani tabii ben kalın. Size kal. Korna açıldı. Yeah. Kornam var artık. Yol açın, yol açın. Be be be.
Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Okul nasıl gidiyor? Aa bak bu sefer üçlü, üçlü mü? Üçlü üçlü gittik. Yol aç. Abin geldi. Bitirdim. Hmm, almayacağım ya. Benim motorum daha güzel. sekiz aracı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı olmadı. Çok hızlı gitmeyeceğiz. Saniyemiz var. Hop. İki tane kaldı. yedi, sekiz. Yeah. on beş aracı altmış beş saniyede solla. üç tane solladım bile ne. Hadi araçlar gelin. Sollayayım derken öldük. Hay bas. Dakikamız yok. Ay saniyemiz. Bir bu- <gasps> Senin oğlum görmüyor musun, arkadan motor geliyor. Solladım. Bu da şöyle biraz daha. Oha. Hani hızlı motorum var ya. <gasps> Oğlum tam onu sollayamasaydım var ya essela oluyordum. Yani gerçek hayat, hayatta o kadar hızlı giderken öyle bir kamyonu çarparsınız biliyorsunuz ne olacağını. Yani parçalarınızı bulamazlar. Ben gidiyorum. Kendisi sürsün. Lan yemin ederim. Ben aslında gaza basıyordum. Ana nara bitti la. iki kilometreye hemen gittik. Ne yapacağız? dört kilometre mesafeyi, ha tamam tamam. doksan saniyede hemen gitmem lazım.
dört yüz yedi basan motorum var. Açın yolu. Uy. Allah belanı. otuz dokuz milyon. Ya almayacağım bunları. Almayacağım. Almayacağım. Aa. Bitişi zamanında ulaş. Ulaşırım. Oha, o kadar saniyede ben nasıl ulaşayım? Hadi aslanım. Hadi. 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 Hay. Bu adamı sol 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 sol. Hey! Çarpacağım zannettim bir ya. Korktunuz değil mi? Bence korkmadınız. kırk saniye verdi, ben hemen ulaşırım ki. dört yüz yedi basan motorumla. Hmm, gerçek hayatta olsa şu an ellerin yani başın dönerdi bu kadar hızlı gidiyoruz diye. kırk sekiz bin. Tabii. Oy! Ön kaldırma açıldı. O. Ön kaldır. Ön kaldır. Kaldırmıyor. Oha, kaç tane atlatacağız be? Bu biraz. Beni hiçbir şey ele geçiremez. O bir çok iyiydi ha. Uy. Uçak gibiyimdir. Bam. Peki. Wow!
Açın yolu. Um, bahsetmem. elli dört bin. Biliyor musunuz kaç dakika oldu? dokuz dakika daha yeni ben kaç tane şey yok. Ben gidiyorum. Foxy gibi geleyim mi? Oh! Cime alakalı biz. Her erkek. Masma boy. Arr. Hoppa. Hoppa. Şu Foxy gibi geliyor. Wow. Olmadı. Oldu mu? Bir dakika. Bam. Allah. Ne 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 ne. Allah. Gidiyorduk. yetmiş bin. yetmiş bin. Yeni motor alacağım yani. Yavaş bir motor değil o. Bu çok yavaş. Kawasaki, Kawasaki. Suzuki. Alalım mı Suzuki? Suzuki.
Bam. Vay, hayalimdeki motorlar bu arkadaşlar. Ya, e, kanalıma abone olursunuz sevinirim. Çünkü ben böyle motorlar çok istiyorum. Abi motor görüyor musun? Güzelliğine bak. Gözyaşım geldi. Bak güzelliğe bak ya. Bak, siz de istemez misiniz böyle bir motor? O zaman kanal açın. Of be. Suzuki. Oo, çok güzel. Oy, çok iyi. İnşallah büyüyünce benim de olur. Motora bak, motora canavar gibi. Favorim bu. Bakayım buna yok. Bu. Bu nasılmış? Yok. Be bu ne? Yok bu ne? Yok. O ikisi buyla bu. Bir de ıı, oğlum oyunda Yamaha varmış. Yamaha değil lan bu. Yamaha mı? Yamaha vallahi Yamaha. Yamaha görüyorum. Ya bu Yamaha bazen çok güzel oluyor böyle, çok tatlı oluyor, çok güzel oluyor. Ben seviyorum ya. Ama o kadar sevmem yani ben. Şeyciyim. B M W yeni motor çıkarmış. iki milyon milyar. Yani ara... Ben büyüyene kadar o or o kaç trilyon milyon olur lan? Trilyonlar olur. Yamaha en iyisi. Şaka lan, en iyisi değil. Ön kaldırsana. Hayır. Bam. Ya sen bu kadar mı basıyordun? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir de şey, şey gösterecektim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olun ve like... Bir dakika. Oğlum bu ne lan? Eroni Y abimizin yüzü. Abi videoyu böyle gitmiş ya. Evet, kanalımı gösterecektim. Şöyle. O şorta inanmadıysanız bu kadar görüntülenmeyi gördünüz mü? Ronaldo olan var ya, altı yüz doksan yedi var, bundan bahsediyordum. Kankam benim ama sana. Neyse. Bam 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 bam.
Bir de görüntülenmemi göstereyim. Yani yalan değil, bakın. bin altı yüz görüntülenme. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.